Merhaba arkadaşlar. Bugün bana babam sürpriz yapmış. Ben de çok istiyorum. Slime almış babam bana. Hadi açalım birlikte. Açalım birlikte arkadaşlar. Çok merak ediyorum içinde ne var. Çok merak ediyorum gerçekten. Nasıl çıkıyor acaba? Açalım. Bu ne? Kenara koyayım. Buradan bir tane daha var. Evet, güzelmiş. Bu. Şu ne? Kalın. Şimdi bir tane daha varmış bir şey. Bu kalınmış. Bu ne? Bunlar ne acaba? Bunlar şey. Şunları yap. Ben daha küçüğüm. Bunu kendim yapamam. O yüzden annem bana yardım edecek. Annem hazırladı slime'ı. Bir bundan koyduk, bir bundan. Ben de pembe istedim. Pembe koyduk. Şimdi çimdizi döküyorum. Şimdi çimimizi döktüm. Şimdi karıştırmaya başlayalım arkadaşlar. Böyle karıştırıyorum, karıştırıyorum. Biraz oynayalım hadi. Şimdi kelle oynayalım. Tam alamıyorum. Çok güzel olmuş bu slime değil mi arkadaşlar? Siz de yapmak isterseniz yapın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Böyleydi arkadaşlar. Bu.